Cample T V'den merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TerraFirmaCraft serimizin dördüncü bölümüyle birlikteyiz. İki bölüm arasında hiçbir şey yapmadım. Yani geçen bölüm bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sadece işte geçen bölüm biraz yiyecek sorunlarımızı falan çözmüştük. Bu bölüme ise biraz daha şöyle detaylı düşünmek gerekirse tam anlamıyla bakır çağına girmeyi planlıyorum. Yani bir bakır madeni bulabilirsek iyi olur. Ama bunu ararken de boş durmamak adına şu anda göremediğim heh, eleğimizi de yanıma alacağım yine. Ne olur ne olmaz diye. Eleğimizi yanımıza alıp şöyle bir çıkıp çevrede dolaşmayı düşünüyorum. Çubuklarla taşlar bende kalsın. Yani bu da kalabilir. Şekilde baltayı alalım. Başka bir şeye gerek var mı? Yok. Yani şu anki düşüncem en azından bir bakır madeni bulabilecek düzeye gelmek. Oo. Yağış da başlamış oyun. Geçen bölümün sonunda da yandık, burada da yandık. Ey bokla. Benim bu ateşi buradan almam lazım ama neyse. Meşaleleri hatırlamış olduk en azından. İyi yanından bakmak lazım. Bu yağmurun sesi ne kadar sıkıntı olur tam bilmiyorum ama biraz sıkıntı olabilir herhalde. Şöyle bakalım. Gündüz de oluyor. Buradan alacağımız bir şey var mı? Hani üstünde protein var zaten. Bu jipler zaten gördüğünüz gibi lip olmuş. Ya bize şu anda bakır kısmı lazım işin. Yani sabah da olurken bence hiç vakit kaybetmeden biraz bakır aramaya yönelik, bakırın madenini aramaya yönelik bir hareket izleyebiliriz. Burada da mürver çalısı varmış. Ne tarafta tam bilmiyorum ama böyle iyi, belli yerlerde mutlaka iyi madenler oluyor. Bu madenleri bulabilmek biraz zor oluyor ama genelde böyle yamaç gibi kısımlarda vesaire yüzeye yakın madenlerin olduğu yerlerde madenler gün yüzüne çıkıyor. Yani bizim evin orada mesela altınların çıktığı gibi Bazı bölgeler madenin yatağı gibi böyle ön plana çıkıyor. O tarz bir bakır madeni bulabilirsek eğer, tabi bu sürede bulduğumuz diğer madenleri de waypoint'le işaretlememiz gerekecek. Çünkü ileride madenler çok daha önemli, çok daha lazım olan şeyler. Ayarlar, müzik ve sesler. Hava durumunu şuradan biraz kısalım. Daha bayağı kısalım. Rahatsız edici bir hale getiriyor ya oyunu. Çekilmiyor yani. Harbi gereksiz çok fazla ses oluyor. Neyse. Yani dediğim gibi biraz bakırın maden olan kısmı. Mesela şurada bug'dan ötürü gözüküyor. Bug'a girmiş herhalde. Ama evet, maden. Ne madeni olduğu gözükmüyor. Ne madeni olduğunu şimdi bulacağız. Bak. Burada yine gözüküyor. Böyle madenin olduğu yerlerde mutlaka ve mutlaka o madenin şeyleri oluyor. Küçük küçük işte toprağın üstünde parça şeklinde çıkıyor ama şu an nedense hiç göremedim. Ne madeni olduğu da gözükmüyor ki kazma olmadan zaten maden toplayabilecek durumda değiliz. Şurada meyve çalıları var. Bence biz buraya maden diye bir waypoint atalım. Pek fazla vakit kaybetmeyelim. Direkt şuradan ileride kazmayı yaptıktan sonra gelir bakarız ne madeni olduğunu görürüz. Yani yerde kalıntıları olması lazım ama kalıntı hiç gözükmedi nedense. Bilmiyorum ya biz göremedik. Bunlar da ahududu çalısı. Ve evet, kalıntıyı bulduk. Gördüğünüz gibi bu bakır kalıntısı. Shift'e bastığımızda on birimlik yine aynı ufak bakır kalıntılarını bulabiliyoruz. Burada bakır kalıntısını gördüysek muhtemelen orası da bakır olabilir. Köpek abiler var burada. Şöyle bu dağın tepesine doğru bir bakmak istiyorum. Eğer bu dağın tepesinde de biraz bakır varsa bu bakırlarla iyi kendimize kazma craftlayabiliriz. Yani öyle bir durumda kazma craftlamak en mantıklısı oluyor. Çünkü madeni bir daha aşırı rahatlatıyor.
Şöyle tam aşağımızda, yani bakırın yerini biliyoruz. Bakırı bulduğumuz yeri. Tam şu aşağıda bulduk. Bu çevrede başka bakır olabilir. Hatta olmalı diye düşünüyorum ama nedense gözükmüyor. Ben aşırı şanssız mıyım bu sefer? Ne desem ters çıkıyor abi. Ne oluyor yani, oyun beni mi sınıyor? Bana mı ters yapıyorsun, bana mı yokuş yapıyorsun? Hayırdır yani ya. Derdin ne? Neyse. Burada kabaklar falan var. Zaten yağmurla başladık güne. Bayağı bahtsız geçiyor. Hileler kapalı olmasa yağmuru kapatırdım mı? Hileler de kapalı olduğu için yağmuru da kapatamıyoruz. Bak abi. Bu bizmut. Bu bizmut belli. Buradaki maden bizmut gibi duruyor. Bizmut e, bronz yapımında kullanıyoruz. Bizmut bronz. Yani bakırdan bir sonraki geçebileceğimiz maden. Şu anda da yani craftlayabileceğimiz maden olarak size söyleyebileceğim bizmut var. Bakırdan bir sonraki seviye bizmut oluyor ki burada maden diye işaretlediğimiz için sıkıntı yok. Gelir bakarız yine. Yakın bölgede işaret olduğunda madenleri aramak çok zor değil. Yani oradaki madenden buraya geçiyoruz. Şu karşı tepede bayağı bir maden gözüküyor. Ya tamam, maden kısmını bulduk. Hani maden diye attığımız waypoint'ten sonra dediğim gibi işte dağlık bölgelerde daha çok oluyor diye bahsettiğim şey. Bu kısımlarda biraz fazla fazla maden görebiliyoruz ki karşıda sanırım metal var. Var mı öyle döküntü gözünüze çarpan? Döküntüsü varsa eğer hematit diye geçiyordu herhalde ya. Metal öyle bir şey olması lazım. Tam hatırlayamadım ama.
Bak burada bizmut. Bizmutinit diye mi geçiyordu bu? Aynen bizmutinit. Bizmut bronz yaparken buna ihtiyacımız oluyor. Burada biraz bizmut var. Güzel, bunları toplayalım. Şuraya da en azından bizmut diye yazalım. Bulduğumuz yeri unutmayalım. Çünkü bizmut lazım olacak bize. Şu şekilde. Madenle bizmut arasında zaten fazlasıyla farklı farklı madenler var. Sanırım şu anda ikinci olarak kazma yapmak bizim için en mantıklısı olacak. Hatta kazmayı bizmuttan bile yapabiliriz yani. Fazla fazla bizmut verdi. Çok zorlamaya gerek yok. Direkt bizmuttan bir kazma yapabiliriz. Onun oranı var. yüzde kırk işte bakır koyuyorsun. yüzde altmış bizmut koyuyorsun. Bizmut bronz olarak çıkıyor. Yani bronza geçiyorsun bir nevi diyeyim size. Bu bizmut o şekilde işimize yarıyor. yüzde yüz olarak yani bakırda yaptığımız gibi bunu koymuyoruz. Şurada sanırım çiçekte mi meyvede mi? Meyvede. Güzel. Ne bu? Çilek. Çilek çalısı. Meyvemiz yoktu zaten. Çalıyı da alalım. Bizim evin oraya ekeriz. Belki başka da vardır. Bu çevreye şöyle bakalım. Balkabağı falan var ama ı-ı. Başka çilek çalısı gözükmüyor. Güzel, meyve de bulmuş olduk. Meyve kısmında da iyi oldu bu. Maden olarak da aşağıda sülün var. Maden olarak da iyi bir konuma geldik ya. Madenlerin en azından yerini keşfetmiş olduk. Biraz daha böyle iyi şey yaptığımızda, yani en azından bir dahaki bölüm mesela burada ne varmış? Magnetit. Aynen. Şuraya da hemen magnetiti yazalım. Magnetit şeklinde yazalım. Yerlerini unutmamak lazım. Çünkü demircilik kısmına geçmeye başladığımızda falan bunlar fazlasıyla lazım olacak. Şu an sadece bakırla idare ediyor olabiliriz ama ilerleyen dönemlerde ki altın yine burada. Aynen. Ki altın fazlasıyla gözüküyor yamaçta olduğu için. Dur, yanlış yaptık lan. Altın şeklinde bunu da not alalım.
Bu waypointler ileride bize fazlasıyla lazım olacak. Kaç? sekiz tane bizmut toplamışız. Evet, yeterince bizmutumuz var. Yani bizmut bronzdan bir tane malzeme üretebiliyoruz. Ama bakırımız yok şu an. Bakırı dediğim gibi biraz daha iyi şeyden arayabiliriz gerekirse. Sıkıntı olmaz yani, bizim için çok fazla sıkıntı olacak bir durum değil. Sudan bakır arayabiliriz. Yağmurdan mı böyle yapıyor bu bilmiyorum ama madenler çok baklı gözüküyor. Bak bu bizmut gibi duruyor yine şöyle bakınca ama işte yağıştan kaynaklı sanırım madenler baklı gözüküyor. Şöyle biraz daha hava da kararıyor aslında. Çok oyalanmamam lazım. Ev istikametine dönmem lazım ama buraya kadar gelmişken de bakınmadan dönmek çok mantıklı gelmiyor. Evet köpüş kardeşler. Dönelim ya dönelim, çok fazla oyalanmayalım. Zaten evden çok uzaklaşmadık. Bir şöyle bir tarafa U çizdik, yemek bulduk geldik. Bir tarafa U çizdik, maden bulduk geldik. Her iki bölümde de şöyle ucundan ucundan bir araştırma yapıp geri döndük. Burada ne varmış lan? Magnetit var burada da. Zaten magnetiti not aldım ben abi, sıkıntı yok. Magnetit madenini bulduk. Ona çok fazla ihtiyacımız yok. Şöyle hava kararırken bir eve doğru gidelim. Evin waypoint'ini karıştırmam umarım. Yok, karıştırmam ya. Aynen. <clears throat> Eve geldik sayılır. Geldik. Ne dinmez bitmez yağmurmuşsun arkadaş ya. Full artı full gezdik dolandık geldik. Daha hala yağıyorsun. Yani burada da platin bulmuşuz mesela. Şunu atalım, şunu atalım. Bu ikisi bize lazım olacak. Şuradan biraz elekle çalışma yapabiliriz. En azından şöyle iki tane meşaleyi koyalım. Burada daha fazla maden bulunamaz mı? Daha hala mı lan? Şöyle gidelim biraz daha. Belli bir süre geçtikten sonra bunları siliniyor diye hatırlıyordum ama tam süresini hatırlamıyorum, yalan söylemek olmasın. Burada arayabiliyoruz. Güzel.
İyi. Tam böyle elek de mi kırıldı abi, ciddi misin? Tamam, yürüyün gidelim. Yürüyün. Bugün bir şanssızlık var üstünde ama çözemedim. Bu bölümden ben Bizmut'a geçmeyi, kazmayı, craftlamayı planlıyordum ama olmayacak, orası belli. Şu jüt liflerini de koyalım. Kapağı mı kapalı hala bu arkadaşın? Kapat, aç. Ver abi bunu. Allah Allah. Şimdi şöyle killer burada. Bize bir tane çanak lazım belli. Bakır arayacağız biz. Bir de bize kazma lazım. Şuradan kazma dersek güzel. Bir tık tık bir. Bir tane kazma yapalım. Bir tane daha bir şey zaten hazır eritebiliyorken bence boşa eritmeyelim. Kilden şuradan kalıplara bir bakalım. Balta yapabiliriz. Evet. Çekice daha gerek yok. Keskiye gerek yok. Tırpan, kürek. Bence balta daha mantıklı olur. Taştakinin aynısı zaten. Sadece bunda şey yapıyoruz. Taşta açık bıraktığımız yerlere bunda e, oyuyoruz. Bu şekilde. Aynen. Kil balta kalıbı. Bunu da yaptık. Odunumuz yeterince var mı? Var. Samanımız var mı? Var. beş, üç, sekiz tam yeterli odunumuz var. Bir ateş yakabiliyoruz. Da burada yakmayalım. Biraz onun yerini değiştirelim. Şurada hemen şu kalıplarımızı bir yakalım. Bu da birkaç saat sürüyor olması lazım. Aynen. Bunları da yaktıktan sonra zaten bakır çağında bir kademe daha atlamış olacağız. Abi ben niye gidip gidip kendimi yakıyorum ya? Can diye bir şey kalmadı. Öldü adam ya.
Allah'a yetti galiba ya. Bizim bitkiler de olmuyor itinayla. Ha şu çilek çalısını da koyayım şuraya da. E dersek abi biz hangi mevsimdeyiz? Hala erken yazdayız. Bir taneniz bile olmuyor mu yani oğlum ya? Şurada mürver mi vardı? Ne bir şey vardı. O olmamış mı? Yok. Bu da olmamış. Olmayın ağzını kırdım ona. Biz zebze yemeye devam abi. Yapacak bir şey yok. Zebzeyle et yiyeceğiz. Ötesi elimizde yoktur yani. Yapacak bir şey yok. Sebzeyle etle devam edeceğiz. Şu an ona yapabileceğim bir şey yok yani. Şuradan bir wiki'ye bakmam gerekiyor. Wiki'ye bakıp şu bizmut bronzu da bir hatırlarsak en azından. Nasıl o ya? Yüzde kaça kaç koyuyorduk onu tam hatırlayamadım. TerraFirmaCraft Wiki. Bizmut burada. Şimdi bizmut bronza ihtiyacımız var bizim. Bizmut bronz, bizmutun bir altı. Bize copper lazım. yüzde elli yüzde altmış beş arası. Bizmut lazım. yüzde on yüzde yirmi arası. Zinc. Zinc neydi lan oyundaki? Platin herhalde. Platin olan kısım bu. Zinc kurşun diye mi geçiyor? Tam hatırlayamadım. yüzde yirmi yüzde otuzda o lazım. Zaten tier iki maden olarak bu geçiyor. Doğru hatırlıyorum. Bakırdan bir sonraki madenimiz bu. Ama zinci tam hatırlayamadım. Şuradan bir bakalım görüntüsüne. Evet. Sanırım zincimiz hiç yok elimizde. Bizim buz, bizmut bronza geçme kısmımız biraz daha uzadı gibi duruyor. Şuradan E'den bir bakalım. Kurşun dediğimizde yok. Zinç ne diye geçiyor ya? Direkt zinç yazsak zincir çıkıyor. Ne diye geçiyor olabilirdi bu?
Hayır. Gümüş de değil. Platin az önce baktık zaten. Harbi zincin ne olduğunu hatırlayamadım, iyi mi? Neyse. Bir dahaki bölüme girmeden ben onu da biraz araştırırım. En azından Bismuth bronza geçmek için ne kadar lazım, ne yapmamız lazım biraz bakarız. Bismuth bronza tam anlamıyla geçemesek bile bakırdan bir kazma yapmamız gerekiyor artık. Ondan emin olduk yani. Bir kazma yapıp şu bulduğumuz madenlere artık başlamamız gerekiyor. Bu bölümlük de bu kadar diyelim ya. Yani fazla uzatmaya da gerek yok. Bir şekilde. Bu bölümlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.